Merhaba Egenet TV izleyicileri. Sağlıklı ve Mutlu Yaşlanma Fuarı'ndayız. Şimdi de Mavi Göl Yaşlı Bakım ve Huzur Evi standındayız. İzmir'in incisi Urla'da deniz manzaralı, güvenli ve sağlıklı bir ortamda yaşayan, yaşam sunan huzur evinin yetkilileriyle beraber. Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Birgül Kalafat, Urla Mavi Göl Yaşlı Bakım ve Huzur Evi'nin sahibiyim. Kızım da kurucuları arasında, bir diğer bir kızım da kurucuları arasında ama şu anda yok yanımızda.
O ne güzel ailece kurmuşsunuz bir gün.
Aynen öyle. Büyük bir aileyiz. Kızlarım ve yaşlılarımla birlikte kocaman bir aileyiz biz orada.
Süpersiniz. Ben de aranızda olmak isterdim. Ama yaşlanınca.
Daha sonra, daha sonra.
Aynen.
<laughs> Daha çok gençsiniz.
Aynen hocam. Peki hocam neler yapıyorsunuz? Nasıl hizmetler veriyorsunuz? Nasıl sağlıklı ve mutlu yaşlanma sunuyorsunuz konuklarınıza?
Evet, şöyle bir bu sağlık mutlu yaşlanma sunuyoruz. Dediğim gibi biz orada kocaman bir aileyiz. Genelde yaşlılarımız Alzheimer'ı, demans hastaları. Fakat o kadar tatlılar ki bizim ortamımız tam bir aile ortamı. Ne hastane gibi ne yatılı okul gibi. Lüks bir malikanede, lüks bir ev ortamında tam bir hastane bakımı veriyoruz. Sabah kahvaltılarını ediyorlar. Oturuyoruz salonda gazetemizi okuyoruz. Kahvelerimizi içiyoruz, fallarımızı bakıyoruz. Televizyonda güzel programları izliyoruz. Öğle yemeğinden sonra tekrar ara öğünlerimiz başlıyor akşamüstü. Bahçemiz çok güzel, çok mutlu, muhteşem bir bahçemiz var. 6,5 dönüm içerisinde.
Oo, süper.
Semaverle çaylarımız demleniyor. Her gün kurabiyeler, kekler.
Oh.
Hatta onlara soruyoruz ne istiyorsunuz diye.
Onu...
Onlar ne istiyorlarsa onları yapmaya gayret ediyoruz.
Harikasınız. Peki tabii ki sosyal de aktiviteleriniz oluyordur mutlaka.
Tabii bunun yanı sıra onları haftada bir mutlaka
Sosyal projeler neler var? Neler yapıyorsunuz? Ne gibi sosyal aktiviteler yapıyorsunuz ki o şeyde konuk evinizde? Ben artık huzur evi demiyorum öyle, konuk evi diyorum.
konuk evi. Aynen öyle, aynen öyle.
Değil mi hocam?
Neler yapıyoruz?
Aynen.
Kesinlikle öyle tabii. Neler yapıyoruz? Çok güzel kurslar aldırıyoruz onlara. Seramik, resim. Daha çok resimden çok daha hoşnutlar. Türk Sanat Müzik Koroları geliyor ayda bir. Korolar onlara güzel müzikler sunuyorlar. Ayrıca bizim haftada bir onlarla müzik çalışmalarımız oluyor.
Kendi koronuzu mu kurdunuz? Müzik
Kendi aramızda. Kendi aramızda bizim aynen Mavi Göl Müzik Korosu.
kendimiz çalıyoruz, kendimiz oynuyoruz diyorsunuz. Vay süper, çok güzel.
<laughs> Yurttan Sesler Korosu.
Aynen, aynen.
Çok tatlı, çok hoşlarına gidiyor. Özellikle eski müzik, Zeki Müren en çok sevdikleri sanatçımız. Tabii ki hepimizin öyle.
Hı hı.
Hoş vakit geçiriyorlar. Yazın havuzu dolduruyorum. Yüzme bilenleri 2-3 tane çok sağlıklı yaşlım var. Yüzdürüyoruz. Diğerleri mutlaka ayaklarını sokuyoruz. Masaları kuruyoruz havuzun etrafında. Hoş sohbet. Ondan sonra tatlı dil güler yüz, fıskiyemizi açıyoruz. Şarkılar söylüyoruz. Devamlı müzik yayınımız zaten var. Onların o kadar hoşuna gidiyor ki size anlatamam. Hafta sonları aileleri bazen almaya geliyor onları. Evlerinde misafir etsinler diye.
Hı hı.
Akşama geri geliyorlar.
Bizi evimize götür diyorlarmış.
Ya. <laughs> Öyle benimsenmiş ki artık demek ki sizin oradaki onlara sunduğunuz hizmetler kendi evlerinde hissi veriyor ki bir an önce oraya dönmek istiyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet, evet. Ve o beni o kadar mutlu ediyor ki. Aynen öyle, evimize gitmek istiyoruz diyorlarmış. Bu beni çok duygulandırdı ve gururlandırdı. Çok mutlu oluyorum onlara bu hizmetleri sunmaktan. Onları çok seviyoruz. Onların istediği sevgi zaten. Yani en ufak böyle bir saçlarını okşamak, yanaklarından öpmek.
Bulursanız okşayın hocam.
<laughs> Bu bile yetiyor onlara <laughs> açıkçası. Ay çok tatlısınız. <laughs>
Hemen kızımızı alayım böyle yanımıza. Bir yer değiştirir miyiz?
Gel canım. Evet.
Önünüzü kapatmamak için ben hemen gel.
Yok, rica ederim.
Hemen seni de tanıyalım.
Merhaba, ben
Yaklaşın biraz hocam.
Tamam.
Şehnaz McDaniel.
Şehnaz. Kardeşim, diğer kardeşin adı ne?
Tuğçe İrez. Evet.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl destek oluyorsunuz annenize?
Şöyle, ben aslında yurt dışında yaşıyorum. Eşim yabancı. Fakat birkaç aydır buradayım. Anneme yardımcı oluyorum. Fuara denk geldim. Desteğimi veriyorum.
10 numara denk gelmiş.
<laughs> Çok güzel denk geldi.
Evet. Beni de çok güzel yakaladım valla.
Daha çok, evet, çok güzel buldum sizi. Hemen hemen kaptım. Şöyle ki ben daha çok reklam işlerinde, işte internet sitemiz olsun, biraz daha böyle profesyonel, annemin hani daha çok o hastalarla veya yakınlarıyla ilgilenirken ben biraz daha geri planda bu işlerle ilgileniyorum.
Hı hı.
Tanıtımımızı yapıyoruz. Elimden geldiğince destek veriyorum.
Süpersin. Sosyal projelerle ilgili ileriye dönük ne önerilerin olabilir? Daha yeni neler yapılabilir o insanların çok daha mutlu ve sağlıklı yaşlanmalarını sürdürebilmeleri için?
Hı hı. Şimdi annemin de belirttiği gibi bence en önemlisi bir kere sevgi. O sevgiyi aldıktan sonra psikolojileri de çok önemli aynı zamanda.
Kesinlikle.
Düzgün bir psikolojiyle düzgün bir sağlığa kavuşuyorlar.
Hı hı.
Kendilerine gereken ilgi, destek verildiği sürece sosyal proje olarak gelmeyeyim şunu söyleyebilirim. Bizim bir müdürümüz var. <laughs> Kendisinden burada.
Nerede müdürümüz? Hemen alalım müdür kardeşimizi.
Hemen alalım.
Gel abi. Niye sen yabancı müdüre sonra da gel yanıma.
Çok memnunuz kendisinden. Sosyal projelerimiz aslında sorumlusu kendisi, sosyal sorumlu olarak. Gezilere götürüyor kendilerini. Buyurun biraz sizden de dinleyebiliriz isterseniz. Sosyal.
Evet, sizi de tanıyalım hocam.
Furkan Arslan abi.
Sayın müdürüm diyeyim ben.
Yok <laughs> yok estağfurullah. Ben sosyal hizmet uzmanıyım. Mesleğim sosyal hizmet uzmanı benim. Yaşlılarla öncelikli olarak yani kaliteli bir yaşlanma sürecine dahil edebilmek için yaşlıları tabii her yaşlıya kendine yönelik, kendi hastalığına, kendi özel bakım standardı oluşturabilmek için hepsine farklı farklı uygulamalar yapıyoruz.
Ya bir de tercihlerine göre tabii yani hangi sosyal aktivitelerden daha çok arzu ediyor, ilgisi var, becerisi var değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Kesinlikle yani her yaşlının ihtiyaçları farklı oluyor. Ona göre bir ihtiyaç programı belirlenmesi gerekiyor.
Hı hı. Talepleri farklı oluyor.
Talepleri farklı oluyor. Dinç yaşlılar var, özel bakıma ihtiyacı olan yaşlılar var. Bu yaşlıları biz ona göre dizayn ediyoruz. Ona göre mesela bir program hazırlıyoruz. Mesela gezi programları yapıyoruz. Gezi programlarına mesela yani çıkabilecek yaşlılar dinç yaşlılar daha çok. Mesela örnek olarak yani kurum içinde kalan yaşlılarsa da onlarla da mesela dediği gibi müzik aktiviteleri yapılabiliyor.
Hı hı.
Bireysel aktivitelere yönelik yani boş zaman terapileri olabiliyor. Yani farklı farklı Danışmanlık ve eğitici hizmetler yapabiliyoruz bu noktada. Bizim aynı zamanda ailelerle de iyi çalışmalarımız oluyor. Ailelerle de yani İletişim konusunda çok iyi olduğumuzu düşünüyoruz.
İletişim.
Çünkü burada şu anda bizi ziyarete gelen yaşlı yakınlarımız var. Şu an evet daha yeni buradalardı. Yani bizi ziyarete geliyorlar. Bu aslında bizim için olumlu olan şey bu. Yani
Vallahi bana da çok yakın geldiniz. Ben de geldim işte.
<laughs> sizi de evet çay içmeye bekleyeceğim. Çünkü sizi şey <laughs> yok, çok güzel keklerimiz var.
Sadece seçmem, gelmem abi. Bir çayla kandıramazsınız beni. Söyleyeyim.
Tabii mangal partisi yapıyoruz, evet.
Bir kere o mangal hiç dayanamam. Artı o hani böyle toplu karavana yemeklerini çok severim ben. Çok lezzetli gelir bana.
Evet, yani bizim bu noktada bir farkındalık yaratmak istiyoruz huzurevleri olarak. İzmir'de özellikle yani. Aslında
Siz özel bir kuruluşsunuz değil mi? Yani şimdi devletin denetimi altındasınız aynı zamanda. Şimdi devletin kendi kurduğu huzur evlerinin sizinle arasındaki fark nedir? Siz onlardan ne kadar farklısınız? Onlarla kendinizi kıyasladığınız zaman kendinizi onların neresinde görüyorsunuz fark olarak?
Şimdi
Değil mi hocam?
özel kurumların bütçeleri de özel oluyor. Yani bizim ayırabileceğimiz bütçeler tamamen ekonomik döngü, ne kadar yaşlı varsa, yaşlı sayısı neyse ona göre bir hizmet sunulmaya çalışılıyor ve kalite ona göre belirleniyor. Bizde olay şu, butik bir kurumuz ve 20 kişilik bir kurum ve herkes aile gibi. Yani
Bir saniye, şimdi 20 kişi burada yanlış anlaşılmasın diye soracağım. Çalışan mı 20 kişi yoksa bakımına hizmet verdiniz konuk sayısı mı 20?
konuk sayımız 20 kişilik bir konuk sayımız var ve bu
Peki bu daha üzerine çıkabiliyor mu rakam olarak?
evet, belli başlı tadilat
Ne kadar potansiyeliniz var sayı olarak? Kaç kişiye bakabiliyoruz?
kapasite artırımına geçileceğiz. Evet, yaklaşık bir 30-35 kadar bir kapasite artırımı düşünüyoruz zaten biz de aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu noktada bir aile ortamı, daha sıcak ve spesifik bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Ya bizim amacımız, bizim vizyonumuz aslında bu. Yani bir aile ortamı sağlayabilmek, onları bu alanda güvenli, kaliteli bir yaşlanma sürecine dahil edebilmek. Bunu istiyoruz ama devlet kurumlarında da tabii ki çok iyi devlet kurumları var. İzmir'de, Narlıdere'de bildiğim kadarıyla çok iyi kurumlar var ama tabii bunlar hani devlet destekli oldukları zaman bütçeler de ona göre hazırlanıyor.
Hı hı.
Ona göre sosyal faaliyetler, ona göre politikalar geliştirilebiliyor. Biz de kendi şeyimizle mücadele etmeye çalışıyoruz bu noktada.
Hı hı.
Genel olarak İzmir'de zaten huzurevi ihtiyacı gerçekten çok fazla.
Yani
Toplum yaşlanmaya başladı. Evet, artık toplum yaşlılık sayısı fazla fazla artmaya başladı. Toplum yaşlanıyor ve ona göre evet.
arkadan yeni nesil geldikçe eskiyen nesil biraz daha eskiyor.
<laughs> Evet, eskiyen eskiyor evet, gerçekten ama yani yok, güzel güzel bir yaşlanma sürecine dahil etmek lazım.
Yani
Bütün herkesi, hepimiz sonuçta bu kaçınılmaz bir gerçek.
çok fazla yedek parça değiştirmeden yaşlanın.
<laughs> Yok gerçekten yani hani güler yüz, hani güven verebilmek, sevgi. Yani bizim aslında vermeye çalıştığımız şey bunlar. Yani hani somut şeylerin dışında biraz soyuta önem vermek lazım. Ona dokunabilmek, onun kalbini hissedebilmek. Hani demek istediğim şey bu.
Ruhuna inebilmek.
Evet, ruhuna inebilmek. Biraz bu tarz çalışmalar yapmak lazım.
Aynen öyle.
Yani
Özgün olmak yani.
Evet, işin ticari yönündense biraz da sevgi ve huzur
evet.
Kesinlikle öyle.
kısmını
Ya arkadaşlar yani sevginin, saygının olduğu yerde kavganın, gürültünün, haksızlığın olması mümkün mü acaba?
Yok, kesinlikle değil.
Değil mi?
Kesinlikle değil. İnsan psikolojisi en önemlisi.
Yani sevgi yani tek yönlü olunca, tek yönlü derken karşılıksız sevgi olunca, beklemeden hani sevince ve sevgi gösterince insanlara mutlaka bunun karşılığını görür yani diye düşünüyorum ben.
Hı hı, kesinlikle.
Aynen öyle.
Biz yıllarca ailecek, dedem benim uzun yıllar hasta yatalaktı. Evde bakım sağladık. Bunun zorluğunu kişisel biz aile olarak çok iyi bilen insanlar olarak bu kurumu açtık. O dönemler böyle bir eksiklik vardı.
Zor bir dönem miydi o şimdi?
Çok zordu. Evde bakım, hemşireler, yani son 2 senemiz özellikle hep yatıyordu dedem. Pıhtı atmıştı beynine. Yani biz 15 yıllık bir süreç, bakım sürecinden geçtik ailecek. Dolayısıyla gelen hasta yakınlarımızı, yaşlı yakınlarımızın da ne süreçlerden geçtiğini çok güzel anlayıp empati kurabiliyoruz. Bu da bizim en büyük artılarımızdan olduğunu düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Evet Egenet TV izleyicileri, çok keyifli bir söyleşi oldu. Huzurevi, yaşlı konuk evi yetkilileriyle. Bir dahaki söyleşilerde tekrar görüşmek ümidiyle iyi seyirler diliyorum. Fuar içerisinde yine röportajlarımız devam edecek.